Wow, robot oldu. Bir de sür bakayım şunu, ileri geri yap önüne. Ha. Wow.
Oo, çarptı.
<laughs> Yağız babacığım. Hatırlıyor musun?
Ha.
Hani benim bir tane müdürüm vardı.
Evet.
Hani sen ameliyat olduğunda sana uzaktan kumandalı araba getirmişti. Türkiye Hanım.
Evet.
Hatırlamış, hatırladın mı?
Hatırla.
Sana bir sürprizi var.
Ne?
Acaba ne?
Aç.
Çok mutlu olacaksın. Sen açacaksın. Çok istediğim bir sürpriz hediye gönderdi sana.
Hadi hadi.
Sürpriz hediye.
Ne olur ne olur göster göster ne olur göster.
İşte, işte burada. Sen aç bakayım.
Bu ne?
Sen çok seviyordun bunu.
Neydi bu?
Ne o? Bir bak bakayım. Uzaktan kumandalı. Aç aç. Polis arabası. Ve ne oluyor biliyor musun o?
Ne oluyor?
Robot oluyor.
Ne?
Ya bak. Buradan ayrılıyor, robot oluyor, uzaktan kumandalı. Bunun gibi robot oluyor. Pilini takacağız şimdi.
Yaşasın! Yes yes! Açalım.
Mutlu oldun mu?
Yaşasın. <laughs>
Ama hadi bir de teşekkür et bakayım Türkiye Hanım'a.
Çok teşekkür ederim.
Bakayım bir daha yap. Wow, robot oldu. Bir de sür bakayım şunu, ileri geri yap önüne. Ha. Wow.
Oo, çarptı.
<laughs>